Merhaba arkadaşlar. Rehber Öğretmen'im YouTube sayfasına hoş geldiniz. Ee, bilindiği üzere iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılını da geride bıraktık. Ee, ve iki yıllık veya dört yıllık açık öğretim okuyan arkadaşlarımız mezun oldular. Akıllarında şöyle bir soru var arkadaşların. Ee, acaba diplomamızı geldi mi, gelmedi mi, diplomamızı nereden alabiliriz? Ee, on beş Haziran tarihli Açıköğretim A Ö F sayfasında bir e, duyuru yayınlandı. Duyuruda şu yazıyor: Bahar döneminde mezun olanların diplomaları. Duyuruyu şöyle detaylı bir şekilde inceleyelim. Şöyle yazıyor. Ee, başlık olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim yılı bahar döneminde mezun olanların diplomaları A Ö F bürolarına ulaşmıştır. Ee, açıklama kısmında şunları yazıyor arkadaşlar. Açık öğretim sistemine göre öğrenim gören öğrencilerimizden iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim yılı bahar dönemi sınavları sonucunda mezun olanların diplomaları bağlı oldukları açık öğretim bürolarına gönderilmiştir. Evet, diploma mezunumuza veya yasal vekiline bağlı olduğu A Ö F bürosu tarafından imza karşılığında teslim edilmektedir. Ayrıca diplomalar adrese gönderilmemekte ya da bürolar arası transfer yapılmamaktadır. Ee, yani diplomanız, e, adresinize gönderilmeyecek arkadaşlar. Ya da başka bir şehirdeyseniz, büronuzun olduğu şehirde değilseniz diğer büroya gönderilmiyor. Sizin bizzat gitmeniz ya da yasal vekilinizi göndermeniz gerekmektedir. Ee, peki e, bürosu, açık öğretim büromu nereden öğrenebilirim? Buna da Açıköğretim A Ö F sayfasında öğrenci giriş kısmı var. Öğrenci girişinden tıklayıp e, kayıt bilgisi kısmında e, bağlı bulunduğunuz açık öğretim bürosu yazmakta. Takıldığınız bir durum olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar.